Hadi biraz başımızı esnetelim.
Evet, kocaman bir alkış geldi. Evet, çocuklar. Hazır mıyız? O zaman herkesin bildiği bir dans var. Ama DJ abi bu dansı hatırlayamıyor, bir türlü bulamıyor şarkıyı. Biz ona bu şarkıyı hatırlatalım. Ben tekrar edeyim sözlerini, siz de tekrar edin. DJ abi bakalım hatırlayacak mı? Aram zam zam, aram zam zam. Hemen hatırladı, gördünüz mü? Gelsin mi zam zam? DJ gönder zam zamı.
Haydi biraz daha hızlı.
Evet, sahnedeki ekibi takip ediyoruz çocuklar.
Haydi şimdi biraz daha hızlı.
Guli guli ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam. Şimdi de en hızlı şekilde. Aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam aram sam sam aram sam sam guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam arafi arafi guli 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 ram sam sam.
Kocaman bir alkış. Evet, sıradaki dansımız yanlış hatırlamıyorsam herkesin çok sevdiği çikolata dansı. Dans ederek çikolata yapmayı öğrenelim mi? Böyle karıştıracağız çikolatayı, olur mu? Nasıl karıştıracağız çikolatayı? Hadi bir daha, nasıl karıştıracağız? DJ gönder artık. Gelsin bakalım çikolata dansı.
Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you fat. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Choco, choco.
Evet, karıştırıyoruz çocuklar. Az önce gösterdiğim gibi.
Here we go. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Here we go. Choco, choco, clap, clap. Choco, choco, clap, clap. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Now where move the People on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side now. Wave to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright.
Un, dos, tres.
A choco choco, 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 a choco choco. Everybody say it chocolate, chocolate, a choco choco, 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 chocolate, a choco choco.
Evet çocuklar. Kocaman bir alkış gelsin sahnedekilere. Bu dansı ben çok seviyorum. Siz seviyor musunuz acaba? Birazdan göreceğiz. Hangi şarkı biliyor musunuz? Söyleyeyim mi size? Hoki Poki gelsin mi? Biliyor musunuz Hoki Poki'yi? DJ gönder bakalım, Hoki Poki gelsin.
You put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, shake it all about.
Haydi hep beraber.
We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your left leg in, your left leg out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey.
Çığlık atıyorum.
Oh, the hokey pokey.
Tekrar.
Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your right leg in, your right leg out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey Pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your whole self in, your whole self out. In, out, Shake it all about.
In, out.
We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Wait a minute.
Haydi hep beraber çığlık atıyoruz. Oo. Geldi.
Oh, the hokey pokey.
Tekrar.
Oh, the hokey pokey.
Tekrar.
Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap.
Kocaman bir alkış. O zaman şöyle yapalım. Şimdi burada bizi 15 dakikadır bütün velilerimiz fotoğraf video çekiyor. Buradaki bütün çocuklar annesi, babası olur, ablası olur, halası olur, teyzesi olur, birini böyle tutsun kolundan sahneye getirsin. Hadi bakalım.